Bu parçada sözü edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Bu roman Kiralık Konak ve Hüküm Gecesi'nin devamı durumundadır. Romanda Hüküm Gecesi'nde gözler önüne serilen bunalım derecesindeki siyasi tutarsızlığın sosyal hayattaki sonuçları anlatılmaktadır. Sami Bey ve çevresinde İstanbul'daki kirli ve onur kırıcı olaylar sergilenir. Mütareke yıllarında başta menfaat olmak üzere çeşitli endişelerle işgal kuvvetlerine yanaşan, onlarla ilişki kuran insanların iç yüzü ve bunların yaşadığı çevreler dikkatlere sunulmaktadır. Kiralık Konak ve Hüküm Gecesi'nin bir devamı olan bu eserimiz Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Sodom ve Gomorra'sıdır. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Bu parçada söz edilen eser ve bu eserin yazarı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Bu roman kırık bir aşk hikayesini dile getirse de gerçekte Osmanlı Devleti'nin son dönem eğitim durumuna ayna tutmuştur. Yazar biraz da mesleğinin verdiği imkanlarla eğitim dünyasının iç yapısını ve bürokrasinin durumunu masaya yatırmıştır. O devirde genç bir kızın bir öğretmen olarak Anadolu'nun köy, kent ve kasabalarında bu görevi yerine getirmek için katlandığı güçlükleri dile getirir. Burada hemen belirtelim ki roman kahramanının çektiği sıkıntılar eğitimde artık kangren olmuş bildik engellerden çok sosyal ilişkilerden kaynaklanmıştır. Halkın henüz bir kadını bir köy okulunda öğretmen olarak görmeye alışmadığı bir zaman söz konusudur. Burada anlatılan bir genç bir öğretmenden bahsediliyor. Hatta genç bir kızın öğretmen olmasından bahsediliyor. Bu eserimizde Öğretmen Feride'de görebiliriz. Öğretmen Feride'nin anlatıldığı bu eserimiz Reşat Nuri Güntekin'in yazdığı Çalı Kuşu'dur ve cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerin hangisi getirilmelidir? Romanlarında Tanzimat'tan 1950'lere kadar süren sosyal hayatımızı çeşitli yönleriyle yansıtmaktadır. Sanatçı bu devreyi birbirini tamamlayan 10 ayrı romanla ortaya koyar. Bu eserler yayımlanma sırasına göre değil de olay sırası dikkate alınarak okunduğunda yazarın son yüzyıldaki hayatımızı hikaye ettiği anlaşılır. Onun ilk romanı olan 19. yüzyıl ortalarından itibaren toplumumuzda kendini belli eden değişikliği işler. Bu eserin yazarın gözlemlerinden hareketle yazıldığı sezilmektedir. Roman, Naim Efendi ve Seniha arasındaki çatışma üzerine kurulmuştur.
Bu eser aslında Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Kiralık Konak adlı eseridir. Nesil çatışması vardır. Üç neslin bir konakta çatışmasından bahseder. Naim Efendi ve Seniha da en büyük çatışmaları yaşayanlar arasındadır ve cevabımız da E şıkkıdır. Bu parçada söz edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Bu eser bir töre romanı niteliği taşımaktadır. Eser İstanbul'un kenar mahallelerinden birinde geçer. Buradaki dedikoducu mahalle kadınlarından Külhan Beylerine, Abdülhamid'in zaptiye nazırına kadar her türden insana yer verilir. Ayrıca bu insanların dünya görüşleri, gelenek ve görenekleri, birbirleriyle olan ilişkilerine değinilir. Eserde Doğu-Batı, sanat ve felsefesinin nitelikleri, Abdülhamid dönemi, genç neslin düşünce ve davranışları üzerinde durulmuştur. Baktığımız zaman Doğu-Batı sanat ve felsefesinin niteliği var, Abdülhamid dönemi var. Bu eserimiz Sinekli Bakkal'dır. Bir töre romanı olmasıyla, İstanbul'un kenar mahallelerinde geçmesiyle Rabia'nın kişiliğinde Doğu-Batı çatışmasında anlatır. Bu eserimiz Halide Edip Adıvar'ın yazdığı eserdir ve cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçada aşağıdaki eserlerin hangisinden söz edilmektedir? Roman Kurtuluş Savaşı güzergahını takip ederek Sakarya Savaşı öncesi yaşanan olayları dört arkadaşın hayatından sahneler yansıtarak verir. Şişli'de yetişmiş Alafranga Peyami'nin durumu yabandaki Ahmet Celal'e çok benzer. Romanda anlatılanlar da İstanbullu gençlerin durumudur. İstanbul savaşıp savaşmayacağı konusunda muhasebeler yaparken Anadolu kararını çoktan vermiş ve muharebeye yani savaşa başlamıştır. Peyami ana kahramansa bunun yanında bir de Ayşe isimli kişi de vardır. Kurtuluş Savaşı'nın anlatıldığı bu eserimiz Ateşten Gömlek'tir ve bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Bu parçada aşağıdaki eserlerden hangisine ait bir değerlendirme söz konusudur? Bu romanda yalnızca İttihat ve Terakki değil, o dönemin basın hayatı ve muhalefeti de eleştirilir. Son günlerini yaşayan Osmanlı'nın bozulmuş siyasi durumunu Ahmet Kerim çevresinde gözler önüne serer Yakup Kadri. Yazar, Ahmet Kerim aracılığıyla hatıralarını nakleden, düşüncelerini dile getirme imkanı bulan biri durumundadır. Ahmet Kerim burada romanın kahramanı olmaktan ziyade Yakup Kadri'nin sözcüsüdür. Onun Samiye ile olan ilişkisi de kitabın günlük olmaktan kurtarılması için kurulmuş gibidir.
Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Ahmet Kerim adlı kahramana yer verdiği bu eser Hüküm Gecesi adlı eseridir ve cevabımız da C şıkkıdır. Bu parçada söz edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Bizde batılılaşmanın Türk aile yapısında gerçekleştirdiği tahribatı en iyi anlatan eser Reşat Nuri'nin romanıdır. Roman karakterlerinden biri olan Baba Ali Rıza Efendi ailesindeki her ferdi tıpkı bir çınarın yapraklarını kaybetmesi gibi teker teker yitirmiştir. Ali Rıza Bey ve çocuklarıyla birlikte yaşanan bu olayları anlatan eserimiz Reşat Nuri Güntekin'in Yaprak Dökümü'dür. O ailedeki kişileri kaybetmesi o çınarın yapraklarını dökmesiyle benzetilmiştir ve cevabımız da D şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi Halide Edip Adıvar'ın toplumsal konuları ya da Kurtuluş Savaşı'nı işlediği romanlardan değildir? Yeni Turan, Ateşten Gömlek, Sinekli Bakkal, Handan, Vurun Kahpeye. Vurun Kahpe'ye de öğretmen Aliye'nin kişiliğinde Kurtuluş Savaşı anlatılır. Sinekli Bakkal'da Rabia vardır, Doğu Batı çatışması anlatılır. Ateşten Gömlek'te yine Kurtuluş Savaşı dönemi, Yeni Turan'da ise toplumsal bir konumuz vardır. Ama Handan mektup tarzında yazılmış romandır, ilk mektup romandır. Aşk konusu vardır, daha bireysel bir konudur ve cevabımız da D şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen eserlerden biri olamaz? Milli Edebiyat döneminde hikaye ve roman alanında bir bölümü Fecr-i Ati'den gelen, bir bölümü de topluluk dışında kalan sanatçılar aralarındaki sanat anlayışı ve dünya görüşü ayrılıklarına rağmen yerli hayatı yansıtma konusunda birleşmiştir. Tanzimat ve Servet-i Fünun hikaye ve romanlarında olayların İstanbul sınırları içinde kapalı durmasına karşılık bu devirde hikaye ve roman yurdun her köşesine açık tutulmuş, her tabakadan halkın yaşayışı konu olarak ele alınmıştır. Özellikle köy ve taşra hayatını anlatan başarılı örnekler bu devirde verilmiştir. Yalnız Efe, Memleket Hikayeleri, Çalıkuşu, Yaban, Aşk-ı Memnu. Yalnız Efe Ömer Seyfettin'in bir eseridir. Milli Edebiyat dönemindedir Ömer Seyfettin. Memleket Hikayeleri Refik Halit Karay'ındır. Milli Edebiyat döneminde. Çalıkuşu Reşat Nuri Güntekin'in Milli Edebiyat döneminde. Yaban Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Milli Edebiyat döneminde. Ancak Aşk-ı Memnu'yu yazan Halit Ziya Uşaklıgil Servet-i Fünun dönemindedir. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır.
Aşağıdaki eserlerden hangisi Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na ait bir eser değildir? Damga, Sodom ve Gomorre, Kiralık Konak, Yaban, Nur Baba. Nur Baba bir tarikat şeyhini anlatır, ahlaki çöküşüdür. Yaban'da ve Kiralık Konak, özellikle Yaban'da ve Sodom ve Gomorre'de Kurtuluş Savaşı ve toplumsal konular anlatılır. Kiralık Konak'ta üç neslin çatışması vardır. Bunların hepsi Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun eserleridir. Ancak Damga Reşat Nuri Güntekin'e aittir. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır.